Latte bunu da oynayalım mı? Bir, iki, üç. Hadi getir anneye. Koş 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 koş. Ver bakalım. Nerede top? Hadi bana ver topunu. Latteciğim topunu verir misin anneciğim? Ver bakalım anneye topunu oynayalım. Atalım mı bir daha? Hangisini oynayalım? Latte topu oynayalım mı? Attım. <laughs> Attım. <laughs> Attım. Latte'yi kandırdım. Hadi getir. Koş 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 koş. Çabuk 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 getir. Çabuk anneye getir topu. Şimdi biraz halat. Biraz halat oynayacağız biz. Kızımla. Evet. Aferin kızıma, bir daha kalk. Kalk bakalım. Hadi yakala. Aferin kızıma. Aferin hop. Yakala bakalım. Hadi kalk. Hadi kaldır patileri Latte.